But honestly, I don't remember to lose at home by two.
Avrupa'da iki yüz maçım var. Ancak evde, ya evde oynadığımız bir maçta, kendi sahamızda oynadığımız bir maçta iki farkla kaybettiğimi hatırlamıyorum.
So I never have the experience of going on the second leg like that.
İkinci turda tabii ki nasıl olur bilmiyorum.
But uh, I won at home by two, and I lost by three away.
Evde iki farkla kazandım ya da uz- kar, e, ya da deplasmanda üç farkla kazanmak.
Uh, I was underdog and I won. I was favorite and I lost. Anything happened to, to me.
Her şey, hepsi oldu, hepsini yaşadım aslında.
And if it was impossible for us tomorrow to, to, to do the job, it's not impossible.
Yarın için e, işimizi yapmalıyız.
It's not impossible.
İşimizi yaptığımız sürece bunun mümkün olmayacağını düşünmüyorum.
And because it's not impossible, we, we come with everything we have, and we are not thinking that uh, Sunday we have a very difficult match to play in Istanbul.
Eğer mümkün olmasaydı e, şu an e, bence sahip olduğumuz her şey bunun için mümkün kılıcı ve yarın akşamki e, İstanbul'daki çok zor bir maç oynadık.
We come with everything we, we have. In the end, if Rangers is better than us, or keep making mistakes, if Rangers is better than us, they deserve to go through.
E, günün sonunda bu e, bizden çok farklı bir takım değiller ve sürekli e, hata yapan bir takım.
If we keep making mistakes, we deserve to go out.
Eğer biz aynı hataları yaparsak biz tabii ki elenmeyi hak ederiz.
So let's see.